Herkese selamlar. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Türk savunma sanayi, her alanda dışa bağımlılığı giderek azaltacak yüksek teknolojiye, araştırma ve geliştirmeye dayalı ürünleri Türk mühendislerin imzalarıyla üretmeye devam etmekte. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçları doğrultusunda geliştirilmeye devam etmekte olan ve son olarak Saha Expo 2022'de sergilenen MKE imzalı Boran 105 mm havadan taşınabilir hafif çekili obüsünün Ağustos ayında envantere girmesi beklenmekteydi. Planlanan teslimat konusunda yeni bir gelişme yaşanmazken, Gözler Makina Kimya Endüstrisi ve Savunma Sanayi Başkanlığı'ndan gelecek açıklamalara dikildi. Harp başlıklı mühimmat atışı testleri tamamlanmış olan Boran obüsünün, sis mühimmatı ile atışlı testlerinin ardından Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilecektir. NATO stok kodu gelmek üzere olan Boran'dan ilk etapta 6 ile 8 adet arasında teslim edilmesi planlanmaktadır. Atış kontrol sisteminin geliştirme görevi Aselsan'a verilmiş olan Boran obüsünün kalifikasyon testleri geçen yıl Ocak ayında Aselsan tarafından Konya Karapınar'da tamamlanmıştı. Geciken teslimatının bu yıl sonuna kadar gerçekleştirilmesi beklenmekte olan Boran, TSK tarafından sahada test edilecek. TSK'dan alınacak geri dönüşlerde Boran'ın geliştirilmesi konusunda önemli bir adım olacaktır. TSK'nın geri dönüşlerinin ardından da iyileştirmeler üzerine çalışmalar başlatılacak ve ardından seri üretime geçilecektir. Boran kamuoyuna ilk kez Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 29 Nisan 2022'de Makina Kimya Endüstrisi Kurumu Barutsan Roket ve Patlayıcı Fabrikası'nda enerjetik malzemeler üretim tesisi açılışı ve ürün lansmanına katılımıyla tanıtılmıştı. Erdoğan lansman töreninde yaptığı açıklamada, Fatih'ten aldıkları ilhamla dünyada ilk defa seri atış yapabilen Sahra topunu 1868 yılında icat eden Ahmet Süreyya Emin'in yolundan giden mühendislerimiz, kendi sınıfının en iyisi olan Boran obüsünü yaptılar. Boran obüsü 105 mm çapı ve helikopterle havadan taşımaya uygun 1750 kilogram ağırlığı, bir dakikada atışa hazır hale gelebilmesi, dakikada 6 atış yapabilmesi özellikleriyle bilhassa komando birliklerimize büyük katkı sağlayacaktır ifadelerini kullanmıştı. Türk savunma sanayinin yerli savunma gücünü artırmak amacıyla ürettiği silahlardan biri olan Boran 105 mm havadan taşınabilir hafif çekili obüsü daha yakından tanıyalım. Boran, TSK'nın iç güvenlik operasyonları, hava operasyonları ve komando tugaylarına destek vermek için MKE tarafından tasarlanmıştır. Uzun menzilli mühimmatlar ile 17 kilometreyi aşabilen sisteme sahip Boran, 105 mm 30 kalibre namlusuyla dakikada 6 atım yapabilmektedir. 5 personel ile kullanılan ve 1 dakikadan az bir sürede atışa hazır hale gelmekte olan Boran, 1745 kilogram ağırlığa sahiptir. Sikorsky S-70 helikopterleri ve çok çeşitli hafif araçlarla da taşınabilme açısından bakıldığında oldukça portatif olduğu da söylenebilir. -3 derece, artı 70 derece yükseliş ve 8 derece sağ-sol yancı atışlarda çalışan Boran, -32 santigrat derece, artı 44 santigrat derece gibi sert iklim şartlarında 8 saat kesintisiz olarak atış yapabilmektedir. Bu açıdan bakıldığında Mehmetçiğin sınır operasyonlarında eli ayağı olabilecek bir silah olarak öne çıkmakta. Atış kontrol sistemi, GPS, panoramik dürbün gibi ekipmanlara sahip olmasıyla sahada büyük avantaj sağlayacak Boran, klasik mevzilenme prosedürlerinden bağımsız olarak da mevzilenebilir. Siz de en güncel haberlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.